Olur mu öyle şey ya? Dünyada ödüller almışız, bilmem ne ödülleri, Nobel, Mobel, bir şeyler bir şeyler. Ondan sonra ahirette yerin cehennem. Ne olacak? Ödülünü de boynuna takarlar. Nobel ödüllü yanıyor burada. Ne yaradı? Şimdi eskiden Cübbeli Ahmet'ten de korkuyorlardı, şimdi korkmuyorlar. Evvelce alıyorlardı, yolda molda veriyordu bizim arkadaşlar. Bir kere Nişantaşı'nda falan dağıttılar. Kadınlar bak kokana mokana böyle. Bir bakıyor, aaa! Almıyor bir şey, suç aleti zannediyor bir şeyler. Bu ne diye cübbeli mübbeli bir şeyler. Şimdi zaten diyorlar şaka şamata bu hoca da magazinci falan. Dinlerken bir şeyler öğreniyorlar. Ha? İşte bunu rabıta kitabımda delil aldım. Neden? Yüzüne bakmak ibadet olursa gözünü kapatıp da düşünsen şirk olur mu? <laughs> Rabıta şirk diyorlar. Neden? Evliyayı düşünüyorsun. Efendim sabaha kadar karıları kızları düşünüyorsun. Gavur olmuyorsun da evliyayı düşünürsen niye gavur oluyorsun ya? Allah Allah!
Konu oldu. Yani herkes onu tartışıyor şimdi.
Ama tartışacak bir şey yok ki. Süleyman Ateş demiş ki işte efendim israftır, su israfıdır, zayiattır. Ne öyle bir şey var ya, çamışlar bu kadar suya giriyor da çamışlara israf olmuyor. Bana mı israf olacak canım ya? Allah Allah. Nereden bunları çıkarıyorlar ya? Ya bunlar da ben ilahi işte ben diyorum motoru fazla zorlamayın. Duman attırırsınız, yakarsınız, beyni çalış etmeyin. Bunu inanacaksın, kapatacaksın bu konuyu. Yani şimdi bunu illa bu nasıl sonsuzluk oluyor? Bunu akıl almıyor. 100 tane hadis nerede sana uyuyor ya? Bu araba bakımlarını biliyor musunuz? Araba servisi. Allah! Adam diyor şöyle cila, şunun üzerine bir parlatma, onun üzerine bir efendim civalama, boyalama, o şöyle bu böyle bir ekip saydı orada satış yapıyor biliyor musun? Bir çuval şey. Hep araba bakımıymış. Adam arabasına bir yeri çizik olsa uykusu kaçıyor ya. Tüm moralim bozuldu diye. Yeni de almışım arabayı, çizdiler anasını satayım. Ne olacak? Bütün hırsları eşyalar olacak. Alıyor bir cep telefonu böyle, kuzu gibi. Aman böyle onun şeyini de çıkartmıyor biliyor musun? Üstündeki naylonu da çıkartmıyor. Camı çizilmesin. <laughs> Ulan Allah yarabbim. Islah etsin. O sıra bir kapkaççı alıyor gidiyor tabii ondan sonra. Vuruyor kafaları. Hey, bağırıyor çağırıyor.
Uğraşmak lazım.
Bayağı bir uğraşmak lazım cehenneme girmek için yani. Ben diyorum zaten cehennem çok pahalı. Cennet bedava, gelen yok diyorum yani. Cehennem içkisi para, kumarı para, zinası para, şusu para, busu para, namaz kaç para? Yani cehenneme girmek özel çaba ister. Cennete normal girer zaten insan. Rahat yaşasa yani.